Merhaba kıymetli takipçilerimiz, hepiniz yeniden hoş geldiniz. Son dakika haberleriyle yeniden birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak yorum yapmayı unutmayın. Afganistan'ın kontrolünü ele geçiren Taliban'a karşı bir direniş başlatıldı. Direnişe Ahmet Şah Mesud'un oğlu Amrullah Salih liderlik ediyor. Pazar günü başkent Kabil'e giren Taliban, yirmi yıl sonra Afganistan'ın kontrolünü fiilen ele geçirdi. Taliban'ın yeniden yönetime gelmesiyle binlerce sivil ülkeden kaçmanın yollarını ararken ülkedeki direniş hareketinden flash bir adım geldi. Afganistan'ın sadece on günde Taliban tarafından ele geçirilmesinin yankıları sürüyor. Taliban'ın pazar günü ülkenin başkenti Kabil'e girmesiyle ülke adeta kaosa teslim olmuş durumda. Binlerce kişi ülkeden kaçabilmek umuduyla Kabil'deki havalimanına akın ederken ülkedeki direniş hareketinden flash bir adım geldi. Taliban'a karşı verdiği mücadeleyle hafızalara kazınan ve efsane komutan olarak anılan Ahmet Şah Mesud'un oğlu Ahmet Mesud, Taliban'a karşı direnişin fitilini ateşledi. Cumhurbaşkanı Gani'nin ülkeden kaçması sonrası kendisini geçici Cumhurbaşkanı ilan eden Salih, Kabil'e yaklaşık yüz altmış kilometre uzakta bulunan Penşir vilayetinde açıklamalarda bulundu. Salih, Taliban'a teslim olmayacağını söyledi ve savaşacağına söz verdi. Gerekirse gece gündüz demeden Taliban'a karşı direneceğiz, onlara meydanı bırakmayacağız, bizim de silah gücümüz ve askeri desteğimiz var diyerek Taliban'a gözdağı verdi. Şimdilik Taliban tarafından bir açıklama gelmedi.